Ee, merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş. Bugün sizinle yeni bir farklı Let's Play ile karşınızdayım. Minecraft Technic. Ee, umarım güzel bir şey çıkaracağız. Mini map'im var. Çok da güzel bir mini map'im var. Şimdi abicim neden kasıyorsun? Oha, ağaca bak. Huu, ağaca bak lan. Harika bir ağaç. Vay anasını satayım. Harika ağaç lan. Hop. Dur. Bana çok önemli olacak bu koyunun. Tamam, sağ ol abi. Oradaki ne lan? Neyse. Şimdi ya abi böyle iğrenç iğrenç seedler gelince benim moralim sıfıra iniyor ya. Oha. Harika lan suya inme şeysi. Sesi. Şimdi böyle bir ev yapacak yeri, sonra odunu falan bulunca bitiririm. Ama henüz değil tabi, daha iki dakika mı ne oldu? <clears throat> Ee, abicim ya. İğrenç iğrenç ağaçlar. Hiç sevmiyorum yağmur ormanlarını. Aha. Hop. Oh. Abi beton etkisinden geberiyordum lan. Hadi abi ileri git ya. More creatures var. Tabii ki. Ah, bataklık buldum. Tamam abi, ben buraya yaparım evimi mis gibi. Şimdi ben bir Timber modu var mıydı? Vardı galiba. Evet. Evet evet vardı galiba. Bakalım abi var mı? Bakalım var mıymış? Hop hop. Ice. Hadi abi hemen hemen. Ver abi, tamam. Var mıymış? Varmış. Harikasın. Tabi lan, teknik modda timber olmaz mı oğlum? Oha, bu ne lan? Biri bana bunu açıklasın. Hiçbir şey bilmiyorum. Çok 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 yardım ihtiyacım olacak. Oha, ben buraya ne ev yapayım lan? Bu ne oğlum? Oha, kaya. Sesi çıkıyor bildiğin.
Yardımlarınızı ihtiyaç duyacağım. Aha, rubber tree. Oo dostum, daha başından rubber tree buldum lan. Harikayım ya. Çok hızlı gidiyorum dostum, lanet olsun. İşte harika ya. O mis gibi. Şimdi saplingler önemli. Ya o da kalsın, bana ne ya. Veya niye kalsın oğlum, kalmasın lan. Saplingler bana önemli. Şimdi rubber tree saplingimiz yok. Abi sapling düşürün lan, biriniz düşürsün. Hadi lan. Bir tane bari. Abi bir tane lan. Lan oğlum buna sapling düşmüyor mu? Düşüyordu ya. Ah düştü, tamam. Bir tane aldık mı abi? Tamam. Aldık mı lan? Tamam aldık. Sen gelme abi ya. Tamam. Mis gibi. Çok güzel gidiyoruz. Şimdi şu şeyleri de yapayım. Tamamdır ya. Mis gibi, tamam, harika gidiyoruz. Ee, şunları da alalım. Şu odunları. Sonracıma oha. Sonracıma evin zeminini yapalım. Videoyu bitirelim. Çok da büyük eve gerek yok sanırım. Tamam bitti. otuz yedi tane yeterli sanırım. Moss stone var. Bu ne lan? Oha. Bu ne ya? Gel abi sen. Tamam süpersin. Şimdi abicim nereye evimi kursam? Şura çok güzel değil mi? Evet bence de çok güzel.